Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Baran en son Dilan'ın kalbini kırdıktan sonra Dilan'ın kendisini affetmesi için elinden geleni yapacak. Çünkü Dilan'ın kendisinin zor günlerinde onu asla yalnız bırakmadığını gördükçe Dilan'a daha çok bağlanmaya başlayacak. Ve Kerem'in acısını Dilan sayesinde yavaş yavaş Baran atlatmaya başlayacak. Fırat ise en son Gül'ün suçsuz olduğunu öğrendi ve Gül'le konuşup kendisini affetmesini istese de Gül artık Fırat'ı kolay kolay affetmeyecek. Çünkü en son Derya konusunda Fırat'ı uyarmıştı ve de Derya'nın ne kadar kötü biri olduğunu Fırat'a söylese de Fırat Derya'yla evlendi. Ve Fırat hatasının farkına varıp Gül'le konuşmak istese de Gül artık her zaman Fırat'tan kaçmaya devam edecek. Ve Fırat Derya'yla konuştuktan sonra bu işin arkasında babasının da olduğunu öğrenince babasına bu yaptıklarının acısını çok kötü bir şekilde çıkaracak. Ve babası da ne olursa olsun asla uslanmayacak. Sabiha ise artık Cevahir'in Dilan'a ve Baran'a zarar vereceğini anladı. Ve bu konuda Cevahir'i durdurmak için elinden geleni yapacak. Çünkü en son Dilan'a yaptığı haksızlıkların farkına vardı. Ve artık Dilan'a bir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak. Ve ileriki bölümlerde Dilan'ın kendisinin öz kızı olduğunu öğrenince Dilan'la konuşup kendisini affetmesi için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.